Evet evet köpekler, bugün iki saattir kaydettiğim videoyu lanet olası bir şekilde kapattı. Bir tane rozet paketi açıyorum bu videoda. Çok güzel. Evet, rozet paketinden bunlar çıktı. mister P'yi çok beğenmiştim. Şu an tek tepkimi göremiyorsunuz. Burada Tomar'ı reddettim <laughs> maalesef. Çok beğendim. İşte burada pinleri falan filan takıyorum. Lan dur. Burada da artık Magma Mandy'yi alıyorum. Bunu canlı canlı gösteremedim ama olsun. Yapacak bir şey yok ya. Çok sinirim bozuldu gitti. Şey ka- kapa kaydettiğim şeyi o kadar sildi gitti. Yani sildi gitti değil de kapattı. Kapanış olmadan videoyu yükleyemem. Yani çok güzel videoydu aslında da neyse. Artık onunla maç atak. Zaten yağın dolan yapacak halim yok. <laughs> Nasıl yapayım? Ee, geldim. Magma Mandy'yi burada da göstereyim. Bununla birazdan maç atacağız zaten. Ha, benim söyleyeceğim şeyleri söylemişler zaten burada. Şu olsun onlara. Ee, sağ çıkanlar şanslı. Dört tane Allah. Amin amin amin. Üç tane kişi amin demiş. Ne güzel. Amin. Tamam. Ben bunlarla maç atacağım ama bu açıklamayı zaten yapacaktım. Gerek kalmadı. Güzel. Allah rahmet eylesin. Ee, bugün yayını kapattım. Sonra bir daha açmadım. Çünkü kapıyı kapatmama izin vermedi. Deprem olur diye. Şimdi zorla ikna ettim zaten. Kırıl. Sen kimsin lan? Gel lan gel lan buraya. Adam beni böyle öldürür ya. <laughs> Tamam, Tik İmparatorluğundan dersimi aldım ben. Bak Griff. Griff. Aynen Griff. Uzun uz. Lan oğlum lan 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 lan. Ben senin diyeceğime ben Semin dedim ya. Semin ne ayıbı vardı? Yazık. Su gibi kızım. Sen bu arada oyunda en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. <laughs> Biraz kolay bir karakter biliyorum ama olsun. Ya. <laughs> Ya hayır ya. Şu arkasındaki pelerin çok güzel durmuyor mu ya? Bir tek ben mi dikkat ediyorum ona? Bence gayet güzel. Ya altmış can ne ama? Vır. İçgüdüsü köpek. Orada kimse var. Çünkü onu biliyorum. Uzun. Ha. Öl lan bayram. Cibir. Crazy Queen ne ya? Bak şimdi bak, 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 bak. Şöyle kesiyoruz yolunu. Şöyle kesiyoruz yolunu. Şöyle kesiyoruz. Sonra geçecek ya. Benim mermim bitti diyor. Hop geçemiyor. Sonra oradan koşuyor. Sonra buradan koşması gerek ya. Pam koyuyoruz. Pam koyuyoruz. Ee, Kardeşim dayağını mı istiyorsun? Yani illa buraya mı geleceksin? Ölmek mi istiyorsun? Ne güzel ikimiz birlikte takım olmuştuk. O, o pislik lanet olası gerizekalı karakteri öldürüyorduk. Oyunda en nefret ettiğim karakteri öldürüyorduk. Ne güzel. Sen şimdi neden yaptın bunu bize? Ha, üzgün mü olayım? Ultim de tutmadı ya. Of, lanet Lola. Öleceğini ölmedi ya. <laughs> O neydi ya? O ses benden mi çıktı? Efekt mi koydum bilmiyorum. Bence efekt koydum. Bızı bızı. Bu bızı bızıyı bu ara çok kullanmaya başladım. Ne demek ben de bilmiyorum. Stu yavaşla. Şöyle öl. Sonra <laughs> o beşinci oldu, ben dördüncü oldum. Kudursun. <laughs> Ne kadar da akıllıyım ya. Artı beş kupa aldım. Adam orada saklamıştı. Sonra dedi ki oha lan beleş. Ama sonra ben dedim ki bana ne lan geber. Ve vurdum aksesuarla, yavaşladı, kaçamadı. Bam diye bir tane daha koydum. Ama Lola olmasaydı o ulti tutacaktı. Yani başka şey yoktu onun. Kesinlikle tutacaktı. Ha ha bayram, Rus bayram. Bu ne ya? Vikir inşallah kötü bir anlamı yoktur. Bam. Bam. Aha. Dın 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 dın. Adam beni öldürür ki. Tamam, adam onunla dost oldum sanıyor ama aslında o benim külüm. Külü. Neredesin külü? Gel lan köle. Lanet herif köle. Orada olduğunu biliyorum ama içeri dalamam bir anda, yoksa ölürüm. Ufu. Olmuyor. Dostlaştınız mı lan? Dost olmayın lan. Bin tane mermi attım, bir tanesi tutmadı. Yapışsan ne olur, öldün ki. Üzgün pinim yok, o yüzden bunu atacağım. Piu piu. Ya bunu değiştirmeyi unutmuşum. Ben bunun diğerini aldım ki. Hatta bugün aldım. Bugün kastım ben hatta. Magma Mandy'yi de bugün aldım. Çünkü e, mantıklı olan da bu zaten. Magma Mandy'yi bugün aldığım için videosunu da bugün çekiyorum. Ne kadar da zekiyim değil mi? Koydum onu. Daha kaçamazsın, daha kaçamazsın, daha kaçış yok bunun, daha kaçış yok. O ultiyi yedikten sonra ya öleceksin ya da hacker'ın birisin. Ya da ultili shell olduğun için üç canın varken dibine girdiğim andan itibaren ölüyorum. Çünkü istersen sıfır canın olsun, ultili shell'ler dünyanın en tehlikeli şeyidir. Dünyanın bak, oyunun falan filan değil. Bir de ben konuşurken bir yüklü belleği öleceğim. Bak şimdi bak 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 bak. İki yüklüymüş, yaşasın artık noob değilim. Ölsene ya Allah'ım. Deli ruh hastası. Sanki başka şeyi var. dokuz yüklüyüm. dokuz mu? Hiç hatırlamıyorum. yedi de olabilir, bilmiyorum.
yirmi yedi bin yüz kırk. yirmi sekiz bin de seksen kredi veriyor değil mi ya? Bakayım. Ya hiçbir işime yaramaz ki bu benim. Bunların arttırılması lazım. elli bin kupada bile seksen kredi veriyor ya. Lan elli bin kupalı adam seksen krediyi ne yapsın yani? seksen kredi benim de çok işime yaramıyor. Yani yüz altmış, iki yüz kırk falan filan bilmem neler verilmesi lazım bence. Atlasana. Atlamaya cesaret etsene. Lan oğlum. Cızın. İt kuduz köpek yavrusu. Şimdi buna it kuduz köpek yavrusu dedik ama gelip de bizi yemesin sonra. Gerçi it kuduz köpek yavruları yer, değil mi? Evet, bir şeyler yer. Ne yer bilmiyorum. Bir şeyler yer işte ya. Yemek yer. Ne kadar da zekiyim be. Dünyanın en zeki köpeğiyim ben. Bir dakika, yoksa o Feng benim yavrum muydu? Lan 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 lan. Lan lan lan. Ya bu ne biçim V S lan, gel ya, ben öleceğim lan lan, cidden öleceğim lan. Lan ben şaka yapmıştım, ben öleceğimi düşünmemiştim. <laughs> Ya uzak dursaydım keşke. O ne biçim bir ölüş. Bari ultimi bassaydım da ben öldükten sonra adam da ölseydi. İki kupa o kadar fazla işime yaradı ki dünyanın en zengin kupalı adamı oldum şu an. Var ya, of. Ha ha ha. <laughs> Böyle gülmeyeceğim bir daha, tamam. Şimdi bu son maç ya da belki bir maç daha atarız, bilmiyorum. Bak bu kayıt da kapanırsa var ya. Bibi. Bak seni yerim. Buradan geçerken bana mı saldıracaksın? Yani saldıramazsın ya. Saldıramazsın. Ha ha ha. Bakın şimdi ne yapacağım. Hiyu. Hiyu. Ha ha. B T S İbrahim mi? Ya abi. Hem erkeksin hem Blackpink fansın. Hiç yakışmıyor. Allah da belanı versin ya. B T S'le Blackpink karıştırıyorum evet. Çünkü o kadar gereksiz ve... Ya aslında ikisi de aynı. Neden? Çünkü ikisinin de beyni yok. Ya dünyada beyni olmayan zaten iki tane grup var. Lan oğlum ben dostuz diye düşünmüştüm. Ama dost değilsek ben de seni yerim o zaman. Adam olacaksın lan. Sen kimle kapışıyorsun? O Bibi de seni yedi. Ben de Bibi'yi yiyeceğim. Çünkü seni yemem gerek. Lan İmamın oğlu. Ya lan İmamın oğlu. Ya İmamın oğlu beni yiyecek şimdi. Ne alaka bilmiyorum lan, kendim meme çıkardım. Yaşasın bu mimi shorts'ta morts'ta bilmem nerede her yerde kullanın işte. Ha ha ha, adam gazlı ölecek ki ya da ben de. <laughs> Şimdi bunu alalım. Yaşasın. Şimdi ulti sallayalım. Yok ya, yapmayacağım öyle bir şey.
Yerinde dursa bir tane ultiyi sallayacağım da işte. Durmuyor yerinde. Yerinde dur. Kaçırdım onu. Kaçırdım onu, bittim. Ya bittim ya bitmedim. Pu ya iki saattir normal vuruş yapıyorum kaçıyor diye. Bir tane oto yapayım dedim. O da tuttu. Ha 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 ha. on yedi rütbe yaptım. Ya bir maç daha atacağım. Allah'ım inşallah kayıtlar durmaz ya. Hadi bakalım, bu son maç. Ne güzel son maçta birincilik bitirmiş olacaktık ya. Lütfen bir daha kayıt durmasın ya. Ne olur lütfen, ne olur. Hadi bakalım. Piu piu piu. Grey miyim ben? Ben biraz önce bir tane Gusma ölüyordum. Tabii o videoyu çıkamadım maalesef. Keşke çıksaydı ama. Gusmuk gitti, Bro aldı. Bu arada ben Gasa Gusmuk diyorum. Çünkü en nefret ettiğim karakterlerden bir tanesi. Aşırı güçsüz ya. Çok az vuruyor. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu yerim. Afiyetle yerim. Biz dostuz tamam. O kay... Ama ben seni ye lan. Oto yaptım. Hayır hayır. Hayır biz dostuz. Biz dostuz. Oto yaptım, özür. Sorereye. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu net yerim ya. Vurma lan bana. Vurma lan bana. Oğlum ben bu adamı öldürürüm ha. Lan ben sana vurmayacaktım. Olsun vurayım. <laughs> Lan gel lan gelme lan. Bu beni yiyecek. Oğlum var ya. Bittin lan Gusmuk. Aa! Lan lan Bonnie Bonnie git onu öldür Bonnie. Benim suçum yok. Ben suçsuzum. Lan oğlum. Al lan buraya burada. Lan dislike atıyor ya, böyle alıp da elime sıkıp sıkıp ondan sonra böyle ezip köpek balıklarına verip kalan parçalarını lava atıp lavı alıp ondan sonra denize döküp taş yapıp taşları ezmek istiyorum böyle. Dislike'ı gördüğüm an yani benim takımda olsa bile diyorum ki inşallah kaybederiz. Yani nefret ediyorum. Şu dislike binleri lütfen oyundan kaldırsınlar. Aşırı gereksiz ya. Neyse artık videoyu da kapatıyorum. O dislike'lı kapattık maalesef ama olsun, yapacak bir şey yok. M K videosunda görüşürüz. Bay bay.